Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz S.T.A.L.K.E.R serisine. Bar bölgesindeyiz. Şimdi bizi burada Sidorovic'in beklediğine inanıyoruz. Beni eğer barda bulamazsan oradaki stash kutusuna bir şeyler koyarım. Yani erzak kutusuna bir şeyler koyarım demişti. Kendi base'indeki mavi kutuya benzer bir kutu olması lazım. Bu arada Garbage'daki o dilek taşının nasıl oraya geldiğine dair birkaç Priboi kısımlarına baktım. Sitesine baktım vesaire. Government Chest, askeri zırh diyor sanırım. Baktım. Şuraya bir kırayım. Şeymiş dediğine göre askerler PDA'de yazıyormuş, hatta ben okumamışım dediğine göre. Askerler olaylar patlak verdikten bir sene sonrasını konu alıyor ya oyun. Askerler onu CMPP'den alıp Garbage'a taşımışlar ki hani açıklaması olayın kendinden daha saçma. Bir diğer açıklamaysa modu yapan elemana şey demişler. Hani onu götür garbage'a koy, çöplüğe koy demişler. Çöplüğe koy demişler. Bu niye böyle inatla üzerime geldi? Eleman da o mod yaparken ona eleştiri yapanları dinlemiş. Götürmüş. Hani garbage çöplük demek. Wish Granter'da çöpten başka bir şey değil. Bunu buraya koyalım anlamında o tarzda bir gönderme yapmak istemiş diye de okudum. Her halükarda o dilek taşın orada olması saçma. Oyunun başka bir yerinde bu tarz büyük bir mantıksızlık görmeyeceğimizi umut ederek ilk tolerasyonumuzu gerçekleştiriyorum. Umuyorum daha fazla böyle anti-lore tarzı şeyler görmeyiz. Zira askerlerin dilek taşını oradan alıp oraya kaldırması saçma. The Cross by Bandits Camp. Evet, Zula koordinatlarımız çoğalıyor. Bunlar ne halta yarıyor diyorsanız, Stalker'a çok aşina olmayanlar, şöyle anlatmaya çalışayım. Belki göstermişimdir, şimdi hatırlamıyorum. Bar bölgesinde bir stash'imiz yok. Kordonda çok fazla stash'imiz vardı. Dur, küçükmüş, görmemişim. Bar bölgesinde var mı? Yok, bar bölgesinde yine yok. Şöyle Dark Valley'de de bak kaç tane yer almışız. Ne bu? Government Chest. Aa bak, demin girişte aldığımız koordinat Dark Valley'de bir yerlerde. Pekala. Kordona dönersek. Kordonda şu an 4 tane görüyorum. 5 tane. Şuralar hani insanların eşyalarını gizlediği zulalar. Ağzına tüküreyim. Köpek sesi. Kaç. Kuyrukları falan alınıyor mu bunların? Alınıyor. İyi bari bunu bozmamışlar. İndirdim, indirdim.
Bunları temizleme görevi verecektir büyük ihtimalle abiler. Hava aydınlanmadı. 6 saat falan uyumama rağmen. Neyse şurada kenarda tekrar uyumayı deneriz. Gerçi yiyeceğim kalmadı. Açlıktan ölme durumu da söz konusu olabilir. Selamun aleyküm. Duty abiler. Bunlar askeri tabakaya en yakın kısımlar. Zaten çoğunu eski askerler vesaire oluşturuyor. Çok formal askeri bir grup. Disiplin içerisinde yaşayan bir grup. Kimle konuşuyorduk? Şu abiyle. Niye bakınıp duruyorsun? Devam et diyor. Burada büyük bir katliam dönmüş. Ne olmuş? Evet, buradaki emisyondan sonra mutantlar, köpekler dalga dalga geliyorlar. 3-4 gündür çok sessizdi ama şimdi yeni bir dalga geldi. Biz burada olmazsak burada bar diye bir şey olmaz. Tüm mutantlar dalar içeriye diyor. Tabii duty diye bir şey de olmaz. Bu duty'ye girmesin diye buradaki son engel biziz diyor. Burada bir sürü arkadaşımız bu dalgaları engelleyeceğiz diye ölmüş, öldü diyor. Bir şey öğrenmek istiyorum. Ne öğrenmek istiyoruz? Bu benim ilk gelişim de bana bu yer hakkında bir şeyler söyleyebilir misin? Evet. 86 kazasından önce burası endüstriyel bir mekandı diyor. Görebileceğin gibi çok fazla bir şey kalmadı. Hangarın alt taraflarında Reds Bar diye bir yer var. Orası buradaki satıcı, hani buradaki ne diyeyim ya? İşte işletilen bir mekan, barmen tarafından işletiliyor diyor. Alışveriş yapmak, konuşmak, görev almak vesaire için oraya gitmen gerek. Orada bir arena da var dövüşebileceğin para için. Aa, bunu kapatmamaları ilginç olmuş ama neyse. Duty Base oralarda bir yerde. Duty'lere katılmak istersen onlara söylemen yeterli. Silahını aşağıda tut. Eğer ateş etmeye başlarsan gezinenler yani korumalar, Duty'ler hemen seni sakinleştirecektir diye de bir sarkazm yapıyor. Pekala, yeter bu kadar bilgi. Görev var mı? Oha. Çöplükteki iki spesifik banditi, eşkıyayı öldür. Çiftlikteki mutantları öldür. Stoneflower artefaktı bul. Bir de şu ilerideki köpek yuvasını hallet diyor. Bandit görevi suikast görevi gibi zevkli olabilir. Tamam, kabul edelim. Aa, arka plan da varmış.
Tıt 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 tıt. Önemli kısma gelelim. İki eleman diyor. Buraya girmek için, bu kısma girmek için girmek isteyenlerden para istiyor, öldürüyor diyor. İlk başlarda turistleri, stalkerları rahatsız ediyorlardı ama şimdi dutileri de ateş etmeye başlamışlar. Onlardan kurtulmak lazım diyor. Pekala. Onu aldık. Başka? Şimdi de artefakt görevinden... Aa, niye diğerleri disable oldu? Tekrar deneyelim. Stalker'da böyle işe yarar bazen ama yok, yaramadı. Köpek yuvasını temizleme görevini almak istiyordum aslında. Çünkü hemen şuradan bir temizleme görevini gerçekleştirip. Aa, bulmuşum lan. Bulmuşum da. Radyasyon şeyi bulursam artı 15 ama çok bulunan bir artefakt ya. Verelim gitsin. Evet, bulurum. Bana bir görev verildi bulmam için diyor. Dış dünyada adı aklıma geldi. Mücevher yapımında kullanılıyormuş. Kadınları mutlu etmek lazım. Hehehe demiş. Tamam. Görev için buradayım. Dedik. Tamam, hemen kabul etti. İtemi bizden aldı. Vodka verdi. Mermi verdi. Antiradyasyon kiti verdi. Çok güzel. Başka görev? Şu an için bir şey yok diyor. Pekala. Dur bakayım şöyle ne vermiş. Aa, çok güzel. Çok güzel. Kuş şey bunlar. Zırh delici. Şu normal hali. Bir tane vodka verdi. O kadar mı? Para vermedi mi? Ha şey, antiradyasyon. Lan bir tane vermiş ya. Antiradyasyon, antiradyasyon dediğim şunlardı. Şırınga mırınga işte. Asıl radyasyon kitimiz oyundaki bunlar olacak. Abinin tepesinde bir ok yuvarlak daire çıktı. Minimap'te görürsünüz. O ondan görev aldığımız için, hani garbage'daki görev almıştık ya. Görev verici olarak onu işaretlemiş. Böyle görev aldığımız, teslim etmemiz gereken insanları işaretliyor. Belki bandit görevini de yapmışızdır oradayken ama şu an için şey yapmadığına göre herhalde orada iki tane bandit spawn oldu. What's up? <laughs> Günün doğuşu. Güneşi falan görebilseydik iyiydi. Herkes burada neutral, yani şey, ne pozitif ne negatif, ne arkadaş ne düşman. Şu bara girelim.
Bakalım neler bekliyor bizi. Priboi'ye ilk defa oynuyorum. Ben de bar bölgesinde
I said come in. Don't stand there.
diyaloğunu da değiştirmemişler. Aa, yanına giriliyor artık. What the fuck? Adı değişmiş.
I said come in. Don't stand there.
Johnny the Wolf. Gerçi ilk şeydeki halini hatırlayamadım.
I said come in.
Kapanmıyor lan.
Don't stand there.
İlk defa geliyorum. Priboi'de bu kadar ilerlemedim dediğim gibi. Garbage o kadar mide bulandırıcıydı ki bırakmıştım oyunu orada.
Damn it, if only someone helped.
Can't help but to take up booze.
Görmedin inşallah aldığımı.
Talk to barkeep. Just want to forget everything.
Buradaki elemanların duruşları bile değişmediğine
Damn it, if only
Talk to barkeep.
göre görevlerin de değişeceğini sanmıyorum.
someone helped.
Bir susun!
Talk to barkeep.
Konuşacağım, konuşacağım. Ağzına vurdurtacağım şimdi.
Talk to barkeep.
Lan sus!
Do you respect me?
Bana saygı duyuyor musun diyor ya manyak herif. Dinle Priboi'yi. Yardımına ihtiyacım var. Aile silahımı kaybettim.
Leave me alone.
Aa, aynı görevi
Life is bad enough.
Damn.
korumuşlar. Tamam, yaparız.
The summer rains.
Bir dakika, artefakt mı? Ne artefaktı? Babamın silahı diyor.
Damn.
Ha, aile silahı. Ha, başka bir şey daha isteyeceğim.
Man, I guess that's fate.
Bir arkadaşım var diyor Stalker. Romulus adı. İyi bir adam.
Damn it.
Ve sağlam bir Stalker. Ama kafası gidip gelir diyor.
The summer rains. Leave me alone.
Goldfish diye bir artefakttan bahsediyormuş.
How did I manage that?
Bak bu görevi yeni eklemişler.
Man, I guess that's fate.
Normalde Strelok'a şey görevini vermiyor. Artefakt görevini vermiyor. Sadece silah görevi veriyor. Pekala, bulmaya çalışırım.
Damn it, if only someone helped me.
Goldfish. Aa, görev.
Black Raven, Black Raven, circling above the grid.
Soul artefaktını bul diyor. Bende var mı Soul artefaktı? Stoneblood, Jellyfish.
Was a bad race.
Damn.
Yok. Bloodsucker inini yok et. Ve Night Star artefaktını. Night Star artefaktını bulsam sana mı getiririm ya?
Was a bad race.
Damn it, if only someone helped me.
Bloodsucker. Ha, Military Warehouse'daki. Tamam, oraya gidersek yaparız ama oraya gidene kadar belki şey olabilir.
Damn.
Bu elemanın görevini devre dışı bırakmışlar. Zaten bu bir...
The summer rain.
Damn it, if only someone helped me.
Same thing day after day.
Ha, buydu pardon. Bu eleman silahını kaybetmiş, o yüzden düşünceli.
Black Raven, Black Raven,
How did I manage that?
Heh, evet.
circling above the grid.
Silahımı bul diyor. Beni atacaklar. Kaybettim.
Can't help but to take up booze with his life.
Neredeydi? Bu kadar korkmamalıydım.
Just want to forget everything.
Hiçbir şeyden korkmam zannediyordum.
Damn it, if only someone
Dark Valley'de
Leave me
helped me.
geziniyordum.
alone once more. Life is bad enough.
Bir anda diyor, ne oldu?
Damn.
Пруха была. Это если прикинуть.
Same thing day after day. Damn it, if only someone helped.
Ага, точно. 3-4 таких похода, как вчера.
Bu daha değişik bir şey anlatıyor. Dark Valley diyor.
Да если бы еще хабарник.
Agroprom oldu normalde bu görev. Tamam.
Завязываю с зоной нахрен.
Bu elemanın da Dark Valley'de kaybolmuş görev silahını bulmamız lazım. Belinde bakın silah yok.
Сколько небо копченого.
That was a bad rape.
Düşürmüş salak.
Хорошего. Так ведь нету.
Burada Sidorov bir şeyler bıraktım diyordu. Ne istiyorsun?
Damn it, if only someone helped.
Bir çaylağa söyleyecek bir şeyin var mı? Bu nasıl?
Same thing day after day.
Bu ismi uydurmuşlar. Böyle bir isim yok. D2 mi? Disaster X mi? Bu ne böyle?
That was a bad rape.
Affedersiniz, bir tarafından uydurmuş.
Damn.
Eğer arenada bulunmadıysan oraya git.
Piss off!
Görev var mı? Oha. Perfected Pistol ne lan? Bak bunu bulayım. Buna getirmem kendim. Aa, Jellyfish'i bu.
Black Raven, Black Raven, circling above the grave.
Dur dur. Kill the Traitor.
Black Raven, Black Raven,
Да, вот ведь как грустно
Perfected Pistol. Bunu alalım.
circling above
все
Spawn olsun.
the grave.
выходит.
Buna getirmeyiz ya. Kendimiz kullanırız.
Эх,
Piss off!
Gerçi Uzi varken kullanır mıyım?
всегда бы такая пруха была. Это если прикинуть.
Damn it, if only someone helped.
Ага, точно.
Kullanırım ya.
3-4 таких похода, как
Piss off!
Başka?
вчера.
Ha, Jellyfish.
Да если бы еще хабар не
Vereyim sana Jellyfish'i.
When is all this going to end?
хуже. И все.
500 mü? Lan bilsem vermezdim.
Завязываю с зоной нахрен. Да.
Başka görev.
Вот ведь как
Same thing day
Haini öldür.
грустно все выходит.
after day. Damn.
Bir zaman önce bir Stalker ve ben artefakt bulmaya gitmiştik.
Same thing day after
Scorcher'ın beyin eriticinin oraya.
Нет, от судьбы точно никуда не скроешься.
Bulduk. Hiç resmini bile daha önce görmediğim artefaktlar bulduk.
Что на роду написано, так оно и будет.
Ama o bir şeyin çocuğu beni kandırdı. Gece her şeyi aldı ve kaçtı.
Leave me alone. Life is bad enough.
Tamam, buluruz.
И что же оно за пожрать?
İnşallah. Yolumuzun üzerindeyse vallahi. Başka bölgeye senin için gitmem.
Правду о нем говорят?
Sen ne diyorsun abi?
Или брешут? Пожрать бы чего хорошего.
Oha, geğirdi hayvan herif.
Так ведь нету.
Kayıp stalkerlarla alakalı bir şey diyor. Bu eleman da bilgi satıyordu. Oha, şey ne? 2000 mi var elinde?
When is all this going to end?
Bir dönsene. Oha. En güçlü silahlardan biri var elinde.
Piss off.
Bilgi satın alabiliyorsunuz bu arkadaştan.
Кусок бы мяса такой здоровый, чтоб прям свертела. Скворчащий, и учиться не хотят.
Gel. Don Reba mı?
Не учатся ничему.
Adını öğrenmişler bir yerden. Adını yazmışlar barmen yerine.
Summer rain.
Abi gelecek mi buraya?
Насмотрелись или крышу сносит, пожалуйста.
Oho, senin ha, içeri mi gireceğiz?
Talk to barkeep.
Он тебе про хабар. Пока кишки по веткам не разбросал.
Sağ. Return into Priboi. Bara hoş geldin.
Вот дерьмо-то, а.
Bıdı bıdı.
День как под хвост катится.
Aa, ekipmanlarımı tamir edebilir misin? Çüş, Uzi'yi tamir etmek 2260 mı tutuyor? Etmem daha iyi. Ana silah 3400. Armor'u tamir edeyim bari.
Пить как охота.
Квасу сейчас холодного. Да чтоб в нос.
Şimdi
Same thing day after day.
И что за выжигатель?
Strelok... Aa, güzel sorular. Strelok hakkında ne biliyorsun? Deneyimli bir stalker.
А.
Bildiğim kadarıyla. Onun hakkında bir şeyler soran bir stalker vardı geçen yıl diyerek Market One'ı işaret ediyor. Market One dediğimiz tabii kimdi?
Can't help but to take up booze with I want to forget everything.
Söylemeyeceğim. Strelok iş diye tabir ettiği bir zondan çıkış kısmını kullandı diyor. Burada oraya gitmek isteyen bir grup olduğundan bahsediliyordu. Ghost. O da Strelok'un adamlarından biriydi. Kimseye fark ettirmeden her yere gidebilirdi.
Эх, не тот уже хабар пошел.
Let's drink to him once more. He was a good stalker.
Не тот.
Çılgın bir grubun lideri olduğunu duydum. İsmi neydi? Ha, Final Days.
So,
Настроение.
Son gün diye bir grupmuş. Çok vahşi elemanlardı.
То ли
Ghost arıyorsan Yantar Gölü'nün oralara git diyor.
опять сапожищик
is that fate?
Feng
что их совсем совести нет у этих.
çok garip bir elemandı.
Подошвы учиться ничему я и учиться не
Yıllardır buralarda görmedim. Wishgranter.
Do you respect me?
хотят. Кино американского насмотрелись и крышу срывает от жадности. Ты ему про аномалии, эти
Monolith.
Same thing day after day.
ни о чем думать не хотят, кроме кишки по веткам разбросает.
Neyse, bu çok önemli bir şey değil. Okursunuz isterseniz durdurup. Bu eleman Sidorovich'le alakalı bir şey bilmiyor o zaman. Görev var mı? Oha. Kill the Soldier, Kill Gutalin, Kill the Stalker, Goldfish, Flash,
Колбасу и батон нынче хреново стали делать.
Can't help but to take up booze with those lies.
Back 9 diye bir elemanı öldür.
I want to forget everything.
Пожрать бы чего хорошего.
Let's drink to him once more.
Şu eleman öldürme görevlerini alabilirim.
He was a good stalker.
Çünkü suikast hoşuma gidiyor.
Чего хорошего. Тут нет.
Same thing day after day.
Başka ne görevi var? Diğer suikast görevleri şey oldu. Tam trade yapalım abi.
Can't help but to take up booze with his life.
Sana ne satabilirim?
Just want to forget everything.
Şu bombayı satayım. Hatta şu bombayı da satayım.
He was a good stalker.
Мясо такое здоровое, чтоб прям Ворчать,
Summer rain.
100 ruble mi? Şaka yapıyor olmalısın ya.
нынче, что собак не режут. И все они лучше стариков.
538 ruble.
Новичков нынче, что собак.
AK'ye. AK buluruz ileride ya. Bunu satayım. Buna 547 veriyor. AK düşürürüz.
Всегда бы такая пруха была.
Şunu? Almıyor bile.
Если прикинуть... Ага, точно.
Sen ne veriyorsun?
4
Sen hiçbir halt vermiyorsun.
Да если еще хабар не хуже.
Bandajım var.
А колбасу и батоны нынче
Piss off. Do you respect me?
200.
хреновые стали делать.
Hayallerle gelmiştim buraya ama yalan oldu.
Same thing day after day.
Настроение хуже не бывает.
Do you respect me? Do you respect me?
Пожрать бы чего хорошего.
What's up?
Leave me alone.
How goes it?
Life is bad enough.
Sus lan çirkin herif. Aha bu ne?
Пить как
Arkada ne var? Bir kayıt yapayım mı bu arada?
Я вот за кабаном сегодня плестись.
Bir halt yok. Güzel. Buralarla bizi meşgul etmemeleri güzel.
Да с книжкой толковой.
Okey. Barmen dedi ki şu tarafa bak. Şuraya bak yani. Bakalım. Hani?
Black ribbon, black ribbon, circling
Sido yok buralarda.
Эх, не тот хабар пошел.
above the grid.
Не тот.
Can't help but to take up booze with this life.
Неужто завязывать пора? А колбасу и батоны нынче хреновые стали делать.
Just want to forget everything.
What's up, man?
Do you respect me?
Sidorovic demedi mi ben şeyde olacağım. Barda olacağım.
Same thing day after day.
Сбивались тут в стаи.
The summer rains.
По цвету шкуры.
Bu da işte Wish Granter anlattığımdan bahsediyor.
Разбойничают, другие то ли нас от зоны, то ли дом от нас охраняют. Солдаты, блин, Человека лишил будет, что высморкаться.
Is this going to end?
Ничего, нормально. Прорвемся. Не зря же я тут во сколько небо копчу. И я, и друганы мои. Прорвемся. Сбивались тут
İlginç. Dolanalım bari biraz.
Talk to barkeep.
по цвету шкуры.
Konuştum.
Man, I guess that's fate.
Bara gel, beni bulamazsan kutuda bir şeyler bulursun dedi. Acaba SOS mesajına gitmediğimiz için mi? Şey yapalım.
I said come in.
Anti-radyasyon ilacı alalım bir iki tane de belki garbage'a geri döner. O işlemi hallederiz.
Talk to barkeep.
Acıktık lan.
Хреновые стали делать. Так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли дом от нас охраняют.
Yok ki ya.
Солдаты, блин.
What's up?
Bu arada şeyi öğrendim de.
Talk to barkeep.
Şu non-stop energy drink ne diyor? Reduces radiation a bit. Radyasyonu küçük bir parça düşürür diyor.
I said come in.
Bize de 12-13 tane var.
Don't stand there.
Belki işe yarayabilir diyeceğim ama en azından vodkadan daha çok işe yarar ama oraya girip çıkmamıza yeter mi bilmiyorum. Burada başka Sidorovic için bakılabileceğimiz merkezi bir yer yok ki. Nereye gideceğiz? Şu an kaybolmuş durumdayım. Amacım da zonu buraları gezinip kayıp belgeleri bulmaktı.
Şu an beni yönlendiren ana görev sadece SOS mesajı. Madem buraya kadar geldik bari arenada görev yapalım ya. Sa. Go on. Burada para için dövüşüyorsunuz. Evet. Allah. Headshot. 1000. Yes. Go on. I'm ready. Oh, rifle. Rifle'la şansı yok karşımda. Kurbağa gibi oradan oraya zıpladım. Başka var mı başka? 2000. Go on. Piece of cake. İki kişi. Elimizde ne var? Ay, pompalı mı? Ciddi misin? Bu biraz zor olacak. Neyse, onlarda da pompalı var. Bir gitti. Bak bak bak, onlara uzun şeyli vermiş. Uzun menzilli vermiş.
Öldü mü? Yes.
Вот уже хабар пошел.
Uzun menzilli vardı bir tanesinde. 3000. Başka? Pekala, ne kadarımız oldu? 7450. Güzel. Duty kısmına gidelim bakalım ne var orada. Oha. Ekipmanım almadım. Bak, çırılçıplak olduğum halde üzerimde armor var. Bu nereden geldi lan? Ha, bende vardı. What's up? Okey. Tamam. Arkaya geçebilirsin diyor. Evet, arka tarafa doğru bir geçelim bakalım. Voronin, General Voronin bize ne diyecek? Aha, stash var mı bir şey? Ha, var valla. İki beleş bomba. <laughs> Unutmuşlar. Çaktırma.
What are you, deaf? What are you here?
Horlama lan. Voronin. Yeni geldin zona he. Bıdı bıdı. Marked One. Stalker arıyormuş. X18'de gördüm. X18. Ya buralara istediğimiz gibi girebiliyor muyuz? İşaretlenmiyor çünkü. Feng'le alakalı bir şey biliyor musun? Evet diyor. USHF üyesiymiş. Pripyat'ta 5 yıl önce yakalanmış ve paralı asker tarafından öldürülmüş. Mezarı Pripyat'tadır. Tek bildiğim bu diyor. Dezik sana daha fazlasını söyleyecektir. Dezik kim? Dezodor mu? Evet, USHF'in lideri. Çok akıllı bir elemandır. Onunla 10-12 yıl önce çalıştım. Hala hayatta. Ama düşmanız artık diyor.
Yakınlarda bir yerde saklanıyor Pixel diyor. Şudur biraz daha soru soralım Feng'le alakalı diyecektim. Nereye gitti Feng sorusu? Pekala. Dezodor'u bulmamız lazım. Pixel. Dezik. Tamam. Kruglov. Ha, Kruglov. Oo, o da UHSF üyesiymiş. Yantar'da diyor. Pekala. Semenov. X18'deydi ama 16. Ama bir şey hatırlamayacaktır. Hatırlamıyordur diyor. Pekala. Bana görevim var mı? Bir şeyleri yok et. Enhanced Rifle. I'm up for it. Okey. Dezodor'u bulacağız ve
Hello, brother. Why have you come?
UHSF hakkında biraz daha bilgi edineceğiz. Sonraki part artık işlerin içine girmeye başladık. Biraz daha aksiyonlu bir partlara doğru ilerliyoruz. Fırtına öncesi sessizlik olsun bu. Görüşürüz.